Merhaba arkadaşlar, dördüncü videomuza hoş geldiniz. Bu dersimizde if else yapısını, switch case yapısını, for döngüsünü ve while döngüsünü göreceğiz. Öncelikle videomuzun hemen girişinde import Java util scanner kütüphanesinden scanner fonksiyonunu kullanmışız. Bu fonksiyonumuza giriş adını vermişiz ve ondan yeni bir nesne türetmişiz. Yani kullanıcı integer değerinde. Çünkü değişkenlerimizin değeri burada e, int olarak verilmişiz. Integer e, değerler girecek. Kaç tane? X, Y, Z. üç tane değer girecek. En başta sistem e, birinci sayı girmesini isteyecek. Bunu X'e atayacak. Daha sonra ikinci sayı girmesini isteyecek. Y'ye atacak. Daha sonra üçüncü sayıyı girmesini isteyip bunu da Z'ye atayacak. Eğer demiş ki if yapısında x büyük on sekiz ise on sekizden büyük değer girerse ekrana selam yazdıracak. on sekizden küçük bir değerse programın sonu yazacak. Kontrol S yapıp hemen çalıştıralım. Birinci sayı giriniz dedi. on dokuz diyelim. İkinci sayı bir. Üçüncü sayı bir. Yazdık. Selam yazdı. Neden? Çünkü ilk verdiğimiz değer şurada göreceksiniz. Demişiz ki if koşulunda x on sekizden büyükse x neydi? Birinci değerimiz değil mi? Birinci sayıyı giriniz. Bunu x'e ata girdiği değeri. on sekizden büyük olduğu için birinci kod bloğunda system out println ile selam yazdırmış ekrana. Değilse şu yazılması lazımdı. Eğer tekrar çalıştırdığımızda x'e, yani birinci sayıyı on sekizden küçük değer girdiğimizde programın sonu yazmasını bekliyoruz. Tekrar çalıştıralım. Birinci sayı on yedi olarak girelim. on sekizden küçük olsun. İkincisi bir olsun. Üçüncüsü bir olsun. Şu an birinci ve üçüncü sayılar bizi ilgilendirmiyor. Gördüğünüz gibi bu kez de if'in else kısmı çalıştı. Program sonu yazdı. Çünkü koşul sağlanmadı. Koşul sağlanmayınca koşul böyleyse bunu yaz dedik. Koşul böyleyse bunu yaz. Else değilse bu kez de şunu yaz şeklinde belirttik. Aynı şekilde şurayı bir silelim arkadaşlar. Şurayı if değil for yapalım bu kez. For döngüsünü görelim. For diyoruz. X eşittir bir diyelim. Noktalı virgül belirttik. Hatta şuraya y değerimiz a olsun. A eşittir bir. A büyük x ise x'i dışarıdan alacaktı. Noktalı virgül. A'yı bir artır. A plus plus.
Bakalım. Şu else kısmını siliyoruz tabi. Şurayla artık işimiz yok. İki tane de şu parantez kaldırmamız lazım. Sanırım şu anda herhangi bir hata yok. Önce bir kaydedelim. Kontrol S diyelim. Şimdi örneğin e, x'e iki değerini versek bu sonsuz döngüye girmiş olur. O zaman a plus plus yerine x eksi yapalım ki bir defa çalışsın. X'e de üç değerini verelim. İki defa çalıştırmış oluruz. Tekrar kontrol S diyelim. Çalıştırdık. X'e üç değerini vermemiz lazım. Bir hatamız var. Hatamız neredeymiş? Ne diyor? Bakalım hataya. Ha, e, A demişsin ama diyor A'nın veri tipi ne diyor? Veri tipini belirlememiş, belirlememişiz. İster şuraya int yazardık. Şu şekilde int. Şu an gördüğünüz gibi hata gitti. Ya da şurada e, int x virgül y virgül z virgül a derdik. Sorun ortadan kalkmış olurdu. Tekrar kontrol S'leri kaydedelim. Birinci sayıya üç değerini girecektik. Hatta şuralar artık bizi ilgilendirmiyor. Şimdilik. İsterseniz şuraları bir kaldıralım. Sadece x kalsın. Şurayı bir kaldıralım. Evet. X değerini atadı. Tamam. Birinci sayı giriniz desin kalsın. Kontrol S. Tekrar çalıştırıyorum arkadaşlar. Birinci sayı giriniz. üç olsun. Gördüğünüz gibi rengi yeşil oldu. Çünkü kullanıcı yani dışarıdan bilgi alıyor. İçeriye bilgi atayacak. üç dedik ve program bitti. Oysa selam yazması lazımdı. Ha, A büyükse dedik. Pardon. Şurayı A'yı üç yapalım. X'i de bir girelim. Şimdi sıkıntı. Döngüde bir hata vardı arkadaşlar. Kusura bakmayın. A'yı bir artıracaksa. Tamam. Şimdi X'i bir olarak girelim. üç defa selam yazması lazım. Selam selam iki defa yazdı. Değil mi? Evet, iki defa. Çünkü bir bir eşit değil. Küçük eşit yazmış olsaydı üç defa yapmış olacaktı. Tekrar bakalım.
Birinci sayı giriniz bir. Gördüğünüz gibi şimdi üç defa selam yazdı. For döngüsü de bu şekildeydi. Aynısını isterseniz hiç bozmadan while döngüsü için deneyelim. While döngüsünde de yapmamız gereken sadece şöyle bir şey olacaktı arkadaşlar. Şuraya int e, a eşittir üç diyecektim. Sonra while yazacaktım. While a büyük üçtense şurada bir kez de a'yı biraz azalt. A eksi eksi diyorum. Bakalım şimdi bir hatamız var mı? Kontrol etsek. Çalıştıralım. Birinci sayı giriniz. bir dedim. Burada bir hata oldu. Nasıl bir hata oldu arkadaşlar? Girdiğiyle hiç e, döngünün alakası kalmadı. A büyük üç değil x demem lazımdı. Heh, şimdi şöyle olsun. Kontrol edelim. Birinci sayı giriniz bir dedik. Selam selam yazdı. Küçük eşit deseydik bir kez de üç defa yazacaktı. Kaydetsin. bir yazalım. Gördüğünüz gibi üç defa selam yazdırdık. While döngüsü de bu şekildeydi. Do while döngüsü var arkadaşlar. Do while döngüsünü özellikle anlatmayacağım. Sadece şunu bilmeniz yeterli. Ee, while döngüsü veya for döngüsü bir döngü hiçbir zaman çalışmayabilir veya sonsuza kadar çalışabilir. Do while döngüsünde while koşulu gerçekleşmese bile kesinlikle bir defa çalışacaktır. Çünkü şu kod bloğu keselim. Şuraya do diyoruz arkadaşlar. Kontrol ve e, kontrol kod bloğunun sonunda gerçekleştiği için kod bloğu en az bir defa çalışıyor. Do while döngüsü de bu şekilde. Yani P H P'den çok farklı değil. Bir de switch case yapısı var arkadaşlar. Switch case yapısı da e, şöyle olsun. Mesela örneğin kullanıcıdan bir sayı istesin. Birinci sayı giriniz yerine şurayı lütfen sıfır ve beş aralığında bir sayı giriniz şeklinde yazsın. Burasını saçma sapan olmuş.
aralığında bir sayı giriniz. Bunu x'e atasın. Sonra switch x desin arkadaşlar. Bu şekilde. Daha sonra kod bloğumuzu çalıştırıyoruz. Diyoruz ki case bir ise system println ee, şurayı kopya etsem yeterli. Ne yazsın? Toplama. Öyle olsun. Toplama. Şimdi şurayı kopya edelim arkadaşlar. dört defa. Tamam, dört dedik. Case iki ise, case üç ise, case dört ise dedik. Tamam. Şimdi kaydedelim, çalıştıralım. Lütfen sıfır ve beş aralığında bir sayı giriniz dedi. Ha bir de pardon arkadaşlar, özür dilerim. Default değer e, şey yapmam gerekirdi. Şuraları da değiştirmem lazım. Çıkarma. E, çarpma olsun bu. Aşağıdaki de dördüncü seçenekte bölme olsun. Bunu kullanarak çok basit bir hesap makinesi de yapabilirsiniz. Şuraya e, tekrar yapıştıralım, kontrolü. Şurayı default olarak değiştireceğim. Default. Tabi switch case yapısında ne, ne vardı arkadaşlar? Break komutumuz vardı. Onu da her bir için uyguluyoruz. Yani şart koşul doğruysa artık diğerlerini görme, atla. Break diyoruz. Aynı şekilde şurada break dedik. Burada da break dedik. Çalışanı durdurduk. Kontrol S dedik. Tekrar çalıştıralım. Bakalım bir hatamız var mı? Lütfen sıfır ve beş aralığında bir sayı giriniz. Örneğin bir olsun. Toplama yazması lazım. Toplama. Tamam, programın sonuna geldi. Programın sonuna geldiğinde e, görmek için yine şurada şöyle yapalım.
Program sonu yazdıralım. Şuraya da ki bilelim programın sonu. Programın sonu dedik. Tamam. Kontrol S. iki yazalım. Çıkarma ve programın sonuna geldi. Tekrar çalıştıralım. dört olsun. Bölme yazması lazım. Bölme, programın sonu. Tekrar çalıştıralım. Bu kez e, beşi tanımlamadık mesela. Case bir, iki, üç, dört vardı. Bir de beş yazdıralım. Toplama dedi. Bunu neden yaptı? <laughs> Default. Pardon, şurayı da değiştirmemişim. sıfır ve beş aralığında sayı girmeliydiniz şeklinde belirtseydi daha güzel olacaktı. Bakalım tekrar on yazalım mesela. sıfır ve beş aralığında sayı girmeliydiniz dedi ve programın sonuna geldi. Switch case yapısı da bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım faydalı bir e, program olmuştur. Faydalı bir video olmuştur sizler için. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hepinize iyi geceler, iyi akşamlar diliyorum. Kolay gelsin arkadaşlar.